Merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle ablamı ne kadar tanıyorum videosu çekeceğiz. Şimdi ablam <laughs> ya Allah'ım şöyle göstermiyor. Ablam deftere sorular yazdı. Ablamla ilgili. Ben de o soruları bak ablam bana söyleyecek, ben de cevap vereceğim. Hadi başlayalım. Ne yapıyorsun? Bu arada saçımızı değiştirdik.
Soruyorum, en sevdiğim aktivite.
En sevdiği aktivite <laughs> dans etmek, müzik dinlemek oluyor arkadaşlar. Doğru mu?
Kesin. Yani net bir cevap ver.
Oynamak ve dans etmek.
Yes. Yani dans ve müzik mi diyorsun?
Evet, dans ve müzik diyorum.
Doğru. Benim burcum ne?
Aslan. Burcu.
Yapmayı sevmediğim iş, ev işi.
Süpürmek.
Kendi paramla aldığım şey. İlk şey.
<laughs> Ne var lan? Top şey, bluz.
Bluz mu diyorsun?
Bluz ne diyorsun? Bluz.
Peki sen kaşındın.
<laughs> Kaşındın ne ya? Toka mı desem, şey mi desem, bluz mu desem arkadaşlar?
Ya sen nereden biliyorsun benim ilk aldığım şeyi?
Tahmin ediyorum.
<clears throat>
Ben bluz diyorum arkadaşlar.
Tamam. Neydi benim ilk aldığım şey biliyor musun?
Arkadaşlar toka çıkarsa vallahi kendimi keseceğim.
Toka. <laughs> Kes şimdi kendini.
<laughs> Kart. Ay saçımı nereye yaptım? Hadi başlayalım. Ay hadi diyorum.
Benim istediğim meslek. Büyüyünce olmak istediğim meslek.
Ana sınıfı olmak. Ay ana sınıfı. <laughs> Öğretmen olmak. Ben ana sınıfı öğretmeni olmak istiyorum arkadaşlar.
Gerizekalı.
Ve aklıma o geldi. Ana sınıfı öğretmeni olmak. Ya yazma oraya, yazma. Ya. Ben burada şey yaparken Allah.
Burayı görünce çok kızacaklar.
Cemre evimizin sahibi. Buraya Cemre yazar.
Neyse tamam, ne dedin?
Ana sınıfı öğretmeni olmak dedim.
Doğru. Ama emin değilim. O da olmayabilirim. En sevdiğim renk mor.
Dur. Bunu bana kaç kere söyledi. Kaç kere.
En çok neyden korkuyorum hayvan olarak?
Köpekten korkuyorsun.
Köpekten mi?
Evet.
Doğru.
Ben arkadaşlar korkuyorum. Ama küçük köpeklerden korkmuyorum.
Ben ne zaman doğdum? Yani doğum günüm ne zaman?
Allah'ım bir an ne zaman doğdum? Ağustos'un ikisinde.
Evet. Benim geçen sene aldığım en güzel şey, hediye ne?
Telefon. Babam telefon al dedi buna. Allah'ım sevinçten öldü ya. <laughs>
İlk telefonum.
İlk telefonu. Neydi lan ismi şeyi? Telefon ismi?
Etüt. Aman etüt ne ya?
Her gün etüte gittiği için kafası etüte gitti.
Et türü mü, sebze türü mü yerim? Yani en çok sevdiğim.
Sebze tabii ki de.
Tamam.
Ben et türünü severim.
Peki. Bitti sorular.
<laughs> Aa ne çabuk. Aa, o zaman arkadaşlar başka şeyler de yapabiliriz.
Ne yapabiliriz mesela?
Arkadaşlar çok çabuk geçti bu arada. Bir videom bu kadar çabuk sürmesi neden?
Ben de bilmiyorum.
Çünkü bütün soruları <laughs> doğru bildim. Değil mi? Doğru biliyorum.
Bir tane yanlışım var. O da ne hangi yanlış?
Hangisi o?
Kendi paramla aldığım ilk şey.
Ha, tok olmaz. Allah'ım onu bilmeyeceğiz.
Ceylin beni çok iyi tanıyormuşsun. Hadi şimdi bunları senin için yapalım. Mesela buradaki şeyleri sen bana sor.
Ha, tamam.
Ben cevaplayayım. Ben gizliyim arkadaşlar. Oraya geçemem.
Evet arkadaşlar. En sevdiğim aktivite. Bunu ben onu
En sevdiğin aktivite şey.
söyledim mi ya?
Telefon oynamak.
Tablet oynamak desem daha iyi.
Ya öf, ikisi de aynı şey işte.
Benim burcum. Bunu biliyorsun.
Senin burcun balık.
Tamam. Yapmayı sevmediğim ev işi.
Her şey.
Hayır tabii ki de.
Evet, hiçbir şey yapmıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar ama bazı şeyleri seviyorum. Kendi paramla aldığım ilk şey. Bunu ben de biliyorum. Arkadaşlar.
Ne? Ayıcık, evet.
Evet arkadaşlar az sonra videonun sonunda göstereceğim.
Küçük bir tane ayıcık almıştım. Hatta 25 liraya almıştım onu da. Salak.
Hayır 25 lira değil, 20 lira asla.
Ben gittim topu aldım.
20 lira harbiden.
Sen pahalıyla. Neyse hadi.
Arkadaşlar bebek arabasında gördüğüm o ayıcı o kadar tatlıydı ki. Benim istediğim meslek. Bunu biliyorsun.
Büyüyünce ana sınıfı öğretmeni.
Arkadaşlar çocuklara bakmayı seviyorum. <laughs> En sevdiğim renk.
Sarı.
<coughs> Evet. Ay <laughs> yine onu söylüyordum ya. En çok neyden korkuyorum? Hayvan.
Şey. Ha. Hayvan olarak.
Vallahi bütün hayvanlardan korkuyorsun.
Hayır. Ha, ama sen de korkuyorsun, sen de korkuyorsun. Yalan yok, yalan yok.
Yani evet, ben de korkuyorum ama en çok korktuğum.
En çok benim korktuğum köpek. Ya da yılan. Bilmiyorum.
Niye söyledin salak?
Söyledim çünkü her şey dedim. Allah kahretsin, kafam gitti benim ya.
Ya.
Ceylin'in doğum günü diye burada aslında Cemre'nin doğum günü. Ceylin'in doğum günü ne zaman?
26 Şubat.
Benim geçen senede aldığım en güzel şey.
Sen
Hediye ne?
geçen sene aldığın en iyi güzel hediye paten.
Ama doğru.
<laughs> Ama var ya, böyle gerçekten ben Ceylin çok iyi tanıyorum. Yani kendisinden daha iyi tanıyorum, öyle diyeyim. Gerçekten kendinin bilmediği şeyleri biliyorum. Ve o da doğru çıkıyor zaten yani. Gerçekten.
Et türümü severim, sebze türümü.
Et türü tabii ki de.
Bunu bilmiyorum. Sebze türümü hiç sevmem. Kaynak.
Yani benim full doğru değil mi?
Şunu ben söylediğim için yanlış.
Evet.
Soruda.
Yo hayır, o yanlış da değil, boş da değil.
Yanlış. Dur dur. Video ben Aycı'ya gösterip geliyorum. Arkadaşlar Aycı'mı bulup geliyorum size. Bekliyorum. Bulamadım ya.
<laughs> Taçla geldi.
Ne yapayım ya? Aşırı buldum. Kardeşim uyuyor. Ay sesim gitti.
Neyse hadi videoyu kapat.
Benim minnoşumu bulamadım. Bazen bebek sesi. Videonun kapanışını şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.